Evet, ses 1 2 3 1 2 3. Şarkının sesi mi gelecek, ne sesi gelecek bakacağız. Şimdi birlikte Cappuccino'yla nüfus müdürlüğüne gidiyoruz. Sonra oturur videolarımızı da izleriz. Açımızı maçımızı bir şekil ayarlarız. Bu yolun ıslaklığı beni benden alıyor. Bilirim, çok hep yalanlar. Gece aklım uyar böyle çıldırabilirim. Sensiz yapamam.
Canı bir birçoğumuz yaralıyız. Önümden birkaç adım ötesinde var paradis. Günahlarım biriktikçe delirdim. O mahalle köşesinde bir kurşun erittim. Yaşamımızda gayrimeşru sorunlar. Çözüm ayı denedikçe eksiliyor çocuklar. Sonuçlarda şarkılar, uzun mezar hayat denen oyunlar. Ben bileğimde kelepçeler var benim, bu yüzden bütün bu şehir bana geri dar bebek. Hava da soğuk he, güneş falan var ama soğuk yani. Suratım üşüdü. Aman kedi kurban olayım, sizin yüzünüzden az düşmedim. Hep bana falso attılar, o yüzden az düşmedim yani. Namluya sürülmüş halde arada. Şu kuryecilere hastayım. Niye bu kadar diplerine giriyorlar bu arabaların? Yani bu kadar sollama merakı nereden geliyor acaba? Ekmek parası kazanıyorsunuz tamam da canınız daha önemli değil mi? Neyse. Sonuçta çalışıyorlar. Ben bir şey demiyorum o yüzden. Ben bu kasislerden nefret ediyorum. Özellikle bu Kurfalı'nın kasisleri. Ay iğrenç ya. Şuna bak. Kasis değil ki yani. Buna kasis demeye bir şahit lazım. Vizörüm kirli, güneş camı kirli. Allah'ım hepsi kirli. Bunları yıkamam lazım. Ve bu neredeyse göze gelecekken sokaklar sebep aldılar beni senden. Fikrin var. Bu hayata dair hiçbir fikrin yok. Arabalar. Bir bilmecinde resim yok. Ben de geçeceğim. Şimdi bölge hastanesinden içeri gireceğiz. İnşallah kaçırmam diye ümit ediyorum. Şimdi hepimiz uzay ve uzay. Bilmecelerine tuzak. Hep hep uzay. Sonuçta hepimize uzay. Bu randevu saat kaçta? Bu çukurlar kapatılmış mı acaba? Aa, kapatmışlar da nasıl kapatmışlar? Bir tek senle ben.
Ne yaptınız şimdi siz? Ne oldu orada?
Selamünaleyküm mübarek, nasılsın inşallah? Aleykümselam mübarek, sağ ol, sen nasılsın?
Parayı bol buldukları için bence
Ya ne öyle geliyorsun, aklımız gitti.
Her delikanlının bir gelişi vardır.
şuradan gideyim. Heh. Her yere kaldırım yapma isteği duydular. <clears throat> Ve sonuç bu. Üçünün bebeğisin sen delisin. Arkamdan dönmüş yol aplar. Yol aplar. Sanmam artıklarsın. Gerildin mi kaldın? Benim için yalansın. Sen beni hatırlarsın. Gerildin mi kaldın? Benim kaybı. Ben oldum farklı, ben farklı bir yaşam tarzı. Ben olur. Çatı olur, çatı olur. Bize bir geride burası. Burası da efsane. Ay ben lastiklerimi şişirecektim, unuttum. Adına ve mutlu yaşarmış. Face. Abla döndükten sonra açtı. Ben sinyallere çok takığım bu arada. Yani anlatamam size. Sinyal verin yani. Neden vermeme gereği duyuyorlar ben anlamıyorum. Ya da nasıl unutursunuz? Kimsenin gideceği yol bizi ilgilendirmiyor olabilir ama bu konuda ilgilendiriyor. Maalesef insanların cahilliği bizim hayatımızı engelliyor. Bu noktada bunlar önemli hususlar. Ah be, ne edebiyat yaptım. Kız o ne? Sağ şerit benim kaderim bu arada. Şarkıma bir şey oldu. Mesaj geldi herhalde. Elini tutunca aklına ben geleceğim. Elini tutunca aklıma ben geleceğim. O şarkı çalınca aklına ben geleceğim. Unutma aklına ben geleceğim. Aklına ben geleceğim. Aklına ben geleceğim. Ah! Sen bugün kendimi öldüreceğim. Burada beni bekle. Gitti yanımdan hem de büyük bir zevkle. Sınavı parada sonra en sevdiği renk ne? Şey rüya. Kamyonlardan korkuyorum. Kamyonların arkasına asla ama asla girmek istemiyorum. Kamyonlar beni çok korkutuyor.
Her şeye alıştım ama şu kamyonlara alışamadım. Nasıl alışacağız bilmiyorum. Sen o şarkı çalınca aklımda ben. Bir de motora da güven olmuyor. Aklım şurası oturak. Sonunda ben geleceğim. Bir gün başkasını bulursam bugün kendimi öldüreceğim. Geleceğim. Aklına ben geleceğim. Bir gün başkasını bulursam kendimi öldüreceğim. Geleceğim. Geleceğim. Bir gün başkasını bulursam o gün kendimi öldüreceğim. Ay benzinim bitiyor. Burada yine bir şeyler olmuş. Ha, biz buradan mı gireceğiz? Yo, buradan girmeyeceğiz. Biz nereden girecektik? Geç abicim. Biz bu nasıl geçeceğiz buradan? Şu bir. Şu iki. Ama yanlış yerden girdik. Bir yerde durayım da bakayım. Bir şey değil mi? Bence çok yanlış geldik diye düşünüyorum. Benim bir yerde durup bakmam lazım. Yok ya, ben yanlış geldim. Galiba şu benzincide durayım. Aha, buldum. Biraz ani fren yaptım ama. Şimdi Ömür geçmez üzerine. Bulamazsın kaderime. Acaba burası mı? Bence burası. Burası otopark mı? Otoparka bak. Ömür geçmez anne, seni sevmek bir ölümse. Hoppa. Önce burasını bakayım.